Ah canım, hoş geldin.
Hoş bulduk Asaletciğim, nasılsın?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum vallahi.
Canım.
Aa, Oktay ne kadar büyümüş maşallah. Çam yarması gibi olmuş. <laughs>
Öpsene Asalet teyzenin elini.
El öpenlerin çok olsun yavrum. Mehveş, Jülide, misafirlerimiz geldi. Geç hayatım, geç. Buyurun. Buyurun.
Geliyorum. Ay, ay çok heyecanlıyım.
Cücü. Tamam Cücü.
Canlıyım, çok canlıyım.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol Cücü.
Güzel miyim?
Ha, değilsin.
Ne? Ne? Ne dedin? Ne dedin? Böyle şaka mı yapılır? Bir daha söyle.
E, güzelsin.
Yalan söylüyorsun. Güzel miyim?
Güzelsin dedim ya. Ah. Tamam sakin ol. Cücü sakin ol. Hadi hadi bak bugün bugün senin en güzel günün.
Bana bak. Git bak bakayım resimlerdeki gibi tip değilse boşu boşuna kahve yapmayayım. Haybiye kendimi yormayayım. Çabuk.
Anne geliyorum. Ah tamam. Relax. Relax.
Relax. Ah, haber ver.
Tamam.
Bekliyorum.
Relax. Allah Allah.
Asaletciğim, özene bözene yetiştirdim ben bunu.
Maşallah yavruma.
Mürebbiyeler, özel okullar, yaz kampları, kış kampları.
Belli, belli.
Yani oğlum diye söylemiyorum Asaletciğim. Bir tek kötü huyu yoktur.
Bizimki de öyle.
Bir kere sigara içmez. Alkol kullanmaz. Kumar oynamaz. Çapkınlık hiç yapmaz.
Aynen bizimki ayol, aynı bizimkini tarif ediyorsun. <laughs>
Varsa yoksa spor. Salondan eve, evden salona.
E bizimki de öyle. Uçaktan eve, evden uçağa.
Nihayet Cücü de geldi.
Gel yavrum, gel, gel prensesim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk güzel kızım. Hmm.
Hoş geldin Oktay.
İnanamıyorum, bu Jülide mi?
Ya.
Maşallah pek güzel olmuş.
Öpsene Oya teyzenin elini çocuğum.
Öpeyim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oktay'a da.
Hoş geldin Oktay.
Cücü, Oktay'ı hatırladın mı ilkokuldan?
<laughs> Unutmak mümkün mü? Hiç değişmemiş. <laughs>
Hatırladın değil mi sen de Jülide'yi?
Nasıl hatırlamam ya? Meşhur. Sidikli Jülide bu. Hatırladın mı kız? Anne, bu var ya bir kere yirmi üç Nisan töreninde kürsüye işemişti. Hatırladın mı kız? Hani şırrrr ha?
Ay işte böyle de açık sözlü biridir Asaletciğim.
Evet. Yani bu zamanda böyle açık söz.
Bir de...
Bir de ne? Ne?
Bu var ya, iki gazoz karşında memelerini gösteriyor. İki gazoza mi mi.
İşte ilahi Oktay böyle de açık sözlü biridir.
Belli, belli.
Ay!
Ay, ne oldu?
Her şeyi hatırladık, bağırsakları unuttuk. Anne kakam geldi ya.
İşte içi dışında bir çocuktur Asaletciğim. Tuvalet nerede?
Ay, için çıksın inşallah. <laughs> Göster yavrum.
Şurada.
Çok affedersiniz.
Rica ederiz canım.
Beşerciğim yavaş git yavrum. Yavrum birden dörde vites geçer mi? Gözünü seveyim biraz yavaşla ya.
Yavaşlayamam, kusura bakma Aslan abi.
Niye yavaşlayamıyorsun yavrum?
Abi sen talimat vermedin mi hızlı git diye?
Tamam şimdi de yavaşla diye talimat veriyor mal müdürü. Hadi yavrum hadi.
Kusura bakma abi, yavaşlayamam.
Lan niye?
Abi yavaşlarsam Jülidem elden gidecek.
Lan yavaşla, Allahu Ekber, ne yapıyorsun lan sen?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum abi? Panikteyim, telaştayım, babamın öldüğü yaştayım.
Allah belanı vermesin senin, bari düz git ulan. Arabaya kusacağım.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Kornaya bas, kornaya bas!
Kornaya bas. Teknolojiyi kullan, kornaya bas salak.
Çık oradan!
Aman Allah'ım.
Delirmiş bu ya.
Bence anası daha gidik.
Hadi oğlum hadi hoplat hoplat.
Hop hop. Hop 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 hop. Hop.
Hadi baklavalarını da göster Asalet teyzenlere hadi göster.
Ay ne yapacağız şimdi?
Aa, suyuna gidelim derim bence.
İnşallah saldırgan değildir. <laughs> Yapmaya başladı.
Cici. Cici. Aman da aman. Cici. <laughs> Anne beni sakın buna vermiyorsun.
Niye ayol? Bak istediğin zaman hop hop. <laughs>
Anne katiyen diyorum ya, benim ne işim var bununla?
Katiyen ben de söylemem diyorum. Kendin söyle.
Hadi oğlum şeyini de göster Asalet teyzenlere. Hadi göster şeyini.
Göstereyim mi?
Ama çok komik. Mutlaka görmeniz lazım şeyini. Hadi şeyini göster oğlum hadi. Şeyini göster. Göster. Göster şeyini hadi.
Burada olmaz, burada olmaz.
Hayır.
E nerede? Yukarıda mı olacak?
İnanabiliyor musunuz? Sırf bu şakayı yapmak için sırtına dövme yaptırdı.
İnanamıyorum gerçekten.
Anneciğim ya kendine şey yazdıran bana ne yazdırmaz sonra?
Kaç kızım kaç. Kendine şey ettirmeden kaç.
Gitti.
Lan ortadakine bak oğlum. Dur. Oh. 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 Oh.
İyi misin aslan abi?
Oh. Allah'ım. Allah'ım. Beni tekrar çocuklarıma, yuvama, aileme kavuşturduğun için sana sonsuz teşekkür ederim Rabbim. Oğlum bu nasıl araba sürmektir lan? Ha?
İyisin değil mi sen abi?
Çok iyiyim sağ ol. Gözlerim karardı, seni çift görüyorum. Ne yaptın sen ya? Kafanda bir problem mi var?
Bu da var. Bu da var. Bir de bu var.
Tamam yavrum. <laughs> E, tamam çocuğum. Evlenince bol bol gösterirsin şeyini. E, hadi gömleğini giy de şeyin üşümesin. <laughs>
Evet, şimdi gelelim sadede.
Ben de bundan korkuyordum zaten.
Anne kesinlikle hayır diyorsun.
Ee, <clears throat> e, şimdi tabii e, benim kızın şeyi önemli. E, yani fikri çok önemli bu konuda. <laughs> Ben ne diyebilirim?
Efendim, şimdi sözü fazla uzatmayacağım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Jülide'yi oğlum Oktay'a istiyorum Asaletciğim. Veriyor musun?
Kısmetse olur tabii.
Anne böyle yapıyor. Ee, şimdi ben e, yani kendimden yola çıkarak aslında e, şöyle söyleyeyim, yani şöyle söylemek gerekirse, yani daha doğrusu iyi niyetimle e, kişisel olarak, yani bireysel olarak e, ki günümüz toplumlarında da
E, şunu bir toparlasak şöyle.
tabii hemen anında e, şöyle söyleyeyim, yani ben e, kişisel olarak ya, şey, ha, kapı.
Selamun aleyküm. Merhaba aslan ben. Hoş geldiniz.
Ee, ben buldum, şey ben sözlüyüm ben. Ben sözlüyüm. Ah! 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 Tanıştırayım, sözlüm Beşer. Beşer, bu ikisi de beni istemeye gelenler.
Ben aslında bunun için uğraşıyordum. Sözlüm olduğunu söylemek için ama işte şimdi söyleyebildim. Benim bir sözlüm var. Aşkım.
Ne diyor lan bu?
Asaletciğim, bu nedir?
Ee, Oya'cığım, e, e, onun da şeyini çıkartmayalım. <laughs> Yani böyle.